Hayatımın en ilginç günlerine şahitlik edeceksiniz. Benim doğum günüm. Koş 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 olana kadar.
Ne azam hissediyorum.
<laughs> Tabii ki de ben hazırlığımı... <laughs> altı, dört dakika var ve henüz kimse gelmedi.
Bizim garibanlık şaka mıdır?
Selam, ben Arzu Susuz. Kısaca bana Arzusuz diyebilirsiniz. Bu benim YouTube'da ilk videom ve hayatımın en ilginç günlerine şahitlik edeceksiniz. yirmi üç yaşındayım, İstanbul'a yeni taşındım ve dürüst olmam gerekirse İstanbul'da benim hiç arkadaşım yok ve yarın benim doğum günüm. Ne yapabilirim diye düşünürken aklıma Saniye'nin o meşhur videosu geldi ve kendimi onun yerine koydum. Acaba Saniye'nin yerinde ben olsaydım kaç kişi benim doğum günüme gelirdi? Bu merakla yola çıktım. İlk önce yapay zeka Gemini ile bir beyin fırtınası yaptık. Güvenlikten tutun da içeriği daha eğlenceli bir şekilde nasıl yapabiliriz? Detaylı ve ayrıntılı bir şekilde bunu planladık. Güvenlik için en kalabalık yerlerden biri olan Kadıköy Moda Sahili'ni tercih ettik. Hemen işe koyuldum. Bir shorts hazırladım. Bu shorts'un içerisinde kısaca kendimi tanıttım, buluşma saatimizi ve konumunu söyledim. Daha sonrasında bu shorts'un U R L'sini alıp Q R kodunu oluşturdum. Sonrasında tabletimde çok şık ve ilgi çekici bir şekilde bir afiş tasarladım. Ve yarın Kadıköy sokaklarını bu afişlerle donatacağım. Yarın akşam sekizde Moda'da neler olacak? Kimse gelmeyecek mi? Yoksa hayatımın en kalabalık ve eğlenceli doğum gününü mü geçireceğim? İnanın hiç bilmiyorum ve çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hazırlandım. İnanılmaz heyecanlıyım. Acaba neler olacak bugün? Umarım güzel şeyler olur. Bir yandan bir tırsıyorum ama olsun. Bence güzel şeyler yaşayacağız. Unutulmaz anılar olacak. Hadi gidelim. Hazırlıklar tamam. Tam altmış tane Q R kod aldım. Tabaklar, pasta, konfeti. Parti için her şeyi hazırladım. Hazırlık sanki yüz kişi gelecekmiş gibiydi. Giderken bir şey dikkatimi çekti. İstanbul'da hava gerçekten çok güzeldi bugün. Ayrıca kanalıma abone olması için linkini attığım arkadaşım dedi ki ben İstanbul'dayım, sen de mi İstanbul'dasın? Evet ben de İstanbul'dayım, sen de İstanbul'dasın derken onun Kadıköy'de yaşadığını fark ettim. Yolun devamında bana eşlik eder misin diye teklif ettim ve o da kabul etti. Kadıköy'e gelince kolları sıvadım ve hazırlıklara başladım. Kadıköy'ün altını üstüne getirdim ve Fatih'ten aldığım tiyolarla üç tane işlek yerine asmaya başladım afişleri. Moda Caddesi, Rıhtım ve Tramvay yoluna astım. Hatta arkadaşlar,
Arkadaşlar ben hızımı alamayıp tuvalete bile yapıştırdım. Bunu size göstermem gerekiyor. Bu şekilde kadınlar lavabosuna yapıştırdım. Umarım çok tatlı insanlar görür ve gelir. Bekliyorum. Çok heyecanlıyım akşam için.
Astım, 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 astım.
Aa, yeter. Gerçekten görünce bile benim içim daraldı. Cidden çok yoruldum altmış tanesini asınca. Arkadaşımla vaktin geçmesi için bir yerlerde otururken bir anda kalktı ve geliyorum dedi. Biz bir anda toparlanıp koşmaya başladık.
Keşke beş dakika önce fark etseydim.
Kesinlikle. Şu an koşarak çekmek istiyorum. Koş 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 olana kadar. Güneşe yetişin. Yes. Evet arkadaşlar. Hedeflediğimiz yere ulaştık.
Ne azam hissediyorum.
Woohoo! Şöyle açını alayım. Wow!
Amacımız gün batımını yakalamaktı. Arkadaşım Fatih gün batımının ve doğumunun ışıklarının insan vücuduna çok iyi geldiğini, enerjisine çok iyi geldiğini inanıyor. Bu manzarayı gördükten sonra artık ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ve heyecan dorukta, saat altı sularında şu anda ve biz arkadaşımla bir kahve içip ayılalım dedik. Daha sonrasında pastamızı aldık ve merdivenlere geçtik.
Arkadaşlar biz geldik. Ben topuzumdan dolayı inşallah koyabilirsem. Şekilde. Tabii ki de ben hazırlığımı şu şekilde oldu mu?
Birthday Queen.
Yes, slay.
yedi elli altı, dört dakika var ve henüz kimse gelmedi.
Bacım, bacım, göl yüzü bacım, nerelere gidek bacım, oy oy oy. Birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy Çek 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 çek.
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Ve beklenen an saat sekiz ve kimse gelmedi. O kadar emek, Q R kod, hazırlanan pasta ve diğer malzemeler hepsi çöp oldu diye düşünüyordum.
Bu soğukta kim gelirdi ki zaten? Kim gelirdi ki?
Zaten.
Bu oğlak burçlarının şanssızlığı ne olacak arkadaşlar?
Maalesef.
iki bin yirmi altı oğlaklar için hiç güzel başlamadı. Ya da başlamış da olabilir.
Bilemezsiniz.
Evet. Siz gelmediniz diye güzel olmayacak diye bir şey yok.
Hiçbir şey bilemez. Biz çok mutluyuz. Olsun.
Evet efendim, bugün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Boşuna masraf. Boşuna masraf. Başka bir şey demiyorum. Bu soğukta neden doğum günü kutlarsın ki zaten? Kızım sorsana anana babana. Niye bu, bu tarihte yapmışlar seni? İnsan sıcak bir tarihte yapar. Yani bilmiyorum. Bu...
Öyle denk gelmiş.
Yani bilmiyorum. Ne canım?
Mesela hayatta böyle şeyler olabilir. Bugün mesela seninle görüştük.
Mikrofona konuş.
Bugün seninle görüştük, seni tanıdım ve burada olduğunu öğrendim. Sen de benim burada olduğumu öğrendin. O yüzden çok mutluyum. Beraber vakit geçirdik, birbirimizi daha yakından tanıdık.
<laughs> Canım arkadaşım kendini de güzel teselli ediyor. Kıyamam.
Tam oturdum ağlarken birileri geldi.
Doğum gününüze hiç kimse gelmedi Arzu Hanım. Ne düşünüyorsunuz?
Az da diyorum.
Doğum gününüze birileri geliyor. Belki belki kutlar.
Birileri geliyor.
<laughs> Ay doğum günüme mi geldiniz? <laughs>
Dur dur ay dedim. Konfeti patlatalım.
Dur bekle, iyi ki doğdun şeyimizi açacağım.
Aç aç. Arkadaşlar doğum günümü kutlayalım mı?
Hadi lütfen. Lütfen hadi gelin lütfen. Bu gariban yalnız girmesin doğum gününe. Konfeti patlatmak isteyen var mı?
Ben bilmiyorum ama deneyeceğim.
Hadi. Teşekkürler arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar
Aa, evet pastamız var lütfen.
gelmedi.
Ya gel gelmediler.
Yemin ederim ya. YouTube videosu çekiyorum. Sosyal deney çekiyorum. Kimse gelmedi.
Ya cansınız arkadaşlar.
Tamam o zaman pasta kesiyorum. Tamam. Ay çok mutlu oldum.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. İki kişiyken birden altı kişi olduk. Bir anda doğum günü partisi tanışma partisine dönüştü ve röportajlar yapmaya başladık.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz efendim?
Gebze.
<laughs>
<laughs>
Adım Nehir, ben de yirmime gireceğim. Ee, ben de Kartal'da oturuyorum.
Oo.
İsmim Raşit. Normalde burada yurtta kalıyorum. Aydın'dan katılıyorum.
Oh.
Ben de Elif. Ee, ben on sekizime yeni girdim. Daha bir ay falan oldu.
Daha taze.
Ee, ben de Kahramanmaraş'tan katılıyorum ama buraya Tuzla'dan geldim. <laughs>
Nice efendim. Yay burcu musunuz?
Evet.
Aa, yarışmaya Sivas'tan katılıyorum.
Gerçekten mi?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
Yaşım yirmi sekiz. Ee, öyle twerk yaparım falan.
<laughs> Hayat amacı bence bu olmalı bir insanın.
Başka da bir şey yok. Ee, herhalde canım, ne demişler? Ee, kötü enerjiler genelde insanların belinde e, birikiyormuş. O yüzden twerk yapıp atıyoruz. Kötü enerji tutmuyoruz arkadaşlar. Yoksa sonra nazara geliyorsunuz. Göz değdi, bir şey oldu.
Alkışlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir Oğlak burcu olarak kendi mumunu bile kendi yakıyor ya. Her işi de kendin görmezsin arkadaşım.
Evet, biz de öyle.
Bu kadar.
Senelere
Hadi gidelim. <laughs> Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım beklemiyordum ben arkadaşlar.
Söyleyeyim, gelmeyen boğdurulacak dediler.
Ya ne alakası var be?
Boğdurulsun abi.
Arkadaşlar bin pastası.
Fakirlik diz boyu.
Dedim. Kısmet buradaymış.
Kısmet pasta yemekmiş. Pasta varmış nasıl?
Okey, afiyet bal şeker olsun.
Hadi ilk, ilk, ilk dilimini al bakalım.
Hmm.
Hmm, doğum günü kızının yorumları var.
Güzel bu arada.
Güzel.
Baktınız mı? Bakın.
Bu arada gerçekten güzelmiş, kötü değilmiş.
Evet, evet şakası.
Benim fikrim.
Yoğun bir çikolata.
İstanbul'da ucuza hayatta kalma skillleri.
Aynen, öğrenci hayatı. Ben
Ama söyleyeyim, çok yemeyin. Ben e, üniversite zamanında bu pastayı alıp tek başıma gömüyordum. Sonra gastrit oldum arkadaşlar. Siz yapmayın.
Ama biz bir dilim yiyeceğiz öyle.
Her şeyin fazlası zarar.
Ee, yani ben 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 obur biriyim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Eğlencemize devam ederken tam bu kadarız herhalde derken bir anda dört kişi daha geldi. Gerçekten merdivenin tamamını kaplıyorduk. Geçenler bir tık rahatsız olmuştu. Özür diliyorum onlardan. Sırada iki grup birbirleriyle tanışmaya başlamıştı bile. Ortak yönlerini sorup birbirlerini yakından tanıyorlardı.
Da doğum günüm otuz Kasım.
Benimki de yirmi yedi Kasım.
Şaka yapıyorsun. Evet.
Aa, iki tane yay burcu.
Evet, yay. Yükselim hiç bilmiyorum ya. Benim çok alakam yok. Al bakalım.
Daha sonrasında şunu alabilir miyim diyerekten bir kişi mikrofonumuzu aldı ve bütün grupla röportaj yapmaya başladı. İki kişi daha geldi ve toplamda on iki kişi olduk. Gitar eşliğinde şarkılarımızı söyledik, İzmir Marşı'nı söyledik.
Bir sabah uyandığımda bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 elleri bağlanmış buldum yurdumu, her yanı işgal altında, elleri bağlanmış.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar, bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Şey, yine Selanikliyim.
Selaniklisin. Evet. Taşım vermişti. O zamandan beri takıyorum. Biz de sen, bizden de sana hediye olsun.
Teşekkür ederim.
Benden de sana hediye olsun abla.
Teşekkür ederim. Ana kutuma koyacağım.
Arkamı döneceğim.
Çöpümüzü aldık, atacağız yani. Pis bırakmadık.
<laughs> Çöpümüzü ama çöpe değil. Fırlat kız. <laughs>
Hepimiz vedalaştıktan sonra şunu anladım. Bugün yaşadığımız şeyler hem benim hem de orada olan yabancı arkadaşlarım için unutulmaz bir anı oldu. Ve evet, doğum günümü o kadar kişiyle kutlamış olabilirim ama eve döndüğümde yine yalnızdım. Sanırım bu hayatta kaçamayacağımız tek gerçek şey bu. Ama bu tatlı bir yalnızlık. Üzüntülü olduğumu kimse sanmasın. Şimdi orada olanların size bir mesajı var.
Abone ol. Bye bye.